Ve evet, herkese çok selamlar dostlar. Normalde video ve canlı yayın günümüz pazartesi, çarşamba, cuma ama dün işte karşınıza gelemedim. O nedenle bugün şöyle derli toplu videoyla karşına geldim. Şimdi Armageddon yani Dünya Savaşı, nükleer savaş masada. Kırım'ı Rusya'ya bağlayan tek köprü olan ve iki bin on sekizde bizzat Putin'in açılışını yaptığı Kerç Köprüsü tam olarak bugün patlatıldı. Ve Rusya'nın Kırım'la bağlantısı koptu. Putin acilen bir soruşturma emri verdi ki Rusya Güvenlik Konseyi Başkanı daha önce eğer bu köprü patlatılırsa kıyamet günü çok hızlı ve çok sert şekilde gelecek tarzı açıklamalar yapmıştı. Bunları niye anlatıyorsun Eren? Abi bunlar kriptolarla, dünya piyasalarıyla direkt bağlantılı, direkt onları etkileyebilecek önemlilikte olaylar. Dolayısıyla bu video biraz siyasi, biraz finansal olarak iki bölümden oluşacak. İlk bölüm birazcık kaotik olsa da ikinci bölümde kriptoların yükselişi için gizli bir sinyal var. O nedenle bu videoyu sonuna kadar izle. Bu arada yeni bir Ledger yarışması da başlıyor. Kazanma şansını yakalamak yine aslında çok basit. Bu kanala abone ol, bildirimlerini aç, bu videoyu beğenip yorumlarını mutlaka yaz dostlar. Özellikle ayı sezonunda gerçekten destekler çok ama çok kritik oluyor. O yüzden yani aman canım ben beğensem ne olacak veya abone olsam ne olacak diye düşünme. Evet, şimdi welcome on board, bam bam başlıyoruz kanka. Şimdi tabii biraz şöyle bir olaydan bahsedeceğim, birkaç bir olaydan. Birkaç gündür herkesin konuştuğu şu tarım dışı istihdam verisi vardı ya. Hani bu çok iyi gelince A B D ekonomisi daha iyi durumda olduğu belli olunca neymiş? Fed'in eli güçlenmişmiş, faizleri iyice artıracakmış. Abi şimdi bak şimdi Fed enflasyonu düşürmeye deli gibi odaklanmış durumdayken ya abi hangi tarım dışı istihdam verisinden bahsediyorsun? Yani adamlar zaten enflasyonu düşürmek için piyasayı daraltmayı, insanları işsiz bırakmak istiyor. Yani buraya odaklanmış durumda. Hani bu, bu, bu birazcık büyük plan aslında. Küçük dalgalar da yok işte istihdam verisiymiş, şuymuş, buymuş. Bunlar da çok fazla kaybolmaya gerek yok. Hani bugün tarım dışı istihdam verisi iyi gelse de kötü gelse de zaten Fed faizi artıracaktı. Ve bütün dünyada zaten kriz var. Dolar mega boğaya zaten biraz daha devam edecek gibi duruyor. Baksana Brezilya piyasaları kapanışta düştü. İşte A B D piyasaları düştü. Meksika piyasaları düştü. Birleşik Krallık piyasaları düştü. Almanya piyasaları, Polonya, Türkiye, Borsa İstanbul gibi gibi hepsinde düşüş var. Baktığın zaman bütün dünyadan para çıkıyor. Gelişmekte olan ülkelerden para çıkıyor. Şu riskli piyasalarda, savaşın olduğu dünyada haliyle çok daha risksiz bir dünyaya, yani dolara gidiyor aslında para. Evet, şimdi tabii dolara gidiyor da nükleer kıyamet ihtimali de iyice masaya geliyor. Bak Biden flash bir açıklama yaptı ve dünyanın bin dokuz yüz altmış ikideki o John F. Kennedy'nin A B D'yi yönettiği zamana atıfta bulundu ve onun başkan olduğu dönemde yaşanan Küba krizinden bu yana Armageddon kod adlı nükleer savaşa çok yakın olduğunu ifade etti. Çünkü Biden, Putin diyor ki ben diyor Putin'i çok iyi tanıyorum diyor. Nükleer savaş ve nükleer silah derken şaka yapmadığını biliyorum. Çünkü kendi ordusunun performansı işte düşük, bu nedenle arayı işte nükleer silahlarla kapatmak istiyor. Durum bu ve Eğer bu olursa düşünmek istemeyeceğimiz, isteyeceğimiz, isteyeceğimiz son şey herhalde Bitcoin olabilir. Şu an tabii direkt nükleer silah kullanılacak demiyoruz. Yani öyle bir dünya olmuyor. Umarız olmaz. Ama yani sürekli nükleer, nükleer, nükleer denmesi de Armageddon'un Başkan Biden tarafından ilk kez de bu şekilde ifade edilmesi gerçekten ilginç. Bu arada Armageddon nedir diye baktığımızda bu Armageddon aslında bu kelimenin hem siyasi hem dini boyutu var. Elbette bu konu ben uzmanı değilim ama hani sana burada ahkam kesecek halim de yok ama Armageddon nedir diye şöyle bir araştırdığımız zaman farklı kaynaklardan aslında Armageddon İncil'e göre dünya batmadan önce iyi ile kötü arasında son savaş. Bir anlamda kıyamet alameti, insanlığın en son savaşı. Bu savaştan sonra yeryüzünde başka bir sava- başka bir savaş olmayacak. İyi ile kötü son kez karşı karşıya gelecek ve iyiler kazanacak. Yine İncil'e göre Hazreti İsa da bu savaşta yer alacak ve savaş bitince yeni dünya düzeni kurulacak ve bazı kaynaklara göre de merkezi Kudüs olacak. Yani bir çağ kapanıp yeni bir çağ başlayacak. Bu savaş herhangi bir bölgeyle sınırlı olmayacak, bütün dünyayı kapsayacak. Şimdi tabii Armageddon, işte Dünyalar Savaşı üzerine birçok film var, işte kitaplar var ama elbette bu savaşın ne zaman çıkacağını kimse de bilemez. Fakat Biden'ın Armageddon söyleminin derinliklerine baktığımızda bu kelimenin A B D'de belli bir kesim tarafından sahiplenildiğini görüyoruz. Biden burada aslında yani hani burada işin dini boyutu yerine bazı kesimleri harekete geçirmiş geçirmek istemiş olabilir ve daha fazla destek görmek istemiş olabilir. Fakat ne olursa olsun abi Rusya'yı fena sıkıştırıyorlar, fena kaşıyorlar, zorluyorlar. Belki de hata yaptırması, hata yapmasını bekliyorlar, bunu istiyorlar. Ya umarız tabii ki de bu hata, yani o düşündüğümüz hata olmaz, insanlığın sonu olmaz. Bugün mesela yani şey var, şöyle bir e, video var, bunu karşına getirmek istedim. Burada neyden bahsediyor? Nükleer savaşın başlaması durumunda dünyanın nasıl bir yer olacağına yönelik aslında bir simülasyon çalışması var. Onu şöyle bir izlediğimiz zaman, evet şöyle gidiyoruz gidiyoruz.
Nations engaged at war. NATO members.
Bakın nükleer savaş, kayıplar var, ortalama kayıplar ve arkasından işte dünyanın patlaması. Kimse kazanamıyor abi. Kimsenin kazandığı bir, bir savaş olamaz bu. İşte yani bunlar tabii umarız yaşanmaz dostlar.
Five months.
Yani taş üstünde taş kalmaz yoksa. Şimdi burada tabii şey var, yani bu hani bugün işte iki bin on sekizde Putin'in üzerinde kamyon sürerek açılışını yaptığı Kırım'ı Rusya'ya bağlayan köprü patlatıldı ve Rusya'nın Kırım'la bağlantısı koptu. Dediğim gibi yani Rusya'yı her anlamda hataya zorladıkları bir masada bir oyun var. Yani iyi Eren de tamam da ya bunları sen bize niye anlatıyorsun diyenler olabilir. Abi bunun iki tane sebebi var bak şimdi. Birincisi bizzat hayatımızı derinden etkileyebilecek ve değiştirebilecek gelişmeler. Hangi ülkede nerede yaşadığından bağımsız şekilde bunlar Dolayısıyla herkesin az ve çok fikir sahibi olması gerekiyor. İkincisi bu kanalın özü olan işte dünya piyasaları, kripto, bitcoin, DeFi, N F T gibi her şeyi en derinden etkileyebilecek en önemli olaylar bunlar. Yani ne yapalım? Yani dünyada bunlar olurken sadece teknik analiz mi yapalım? Sadece işte temel analizine mi bakalım abi? Bizim hani kurulan e, oyunu masada görüyor olmamız lazım. Şimdi kanka bu ilk bölüm biraz daha kaotik. Şimdi bu bilgiler ışığında istersen devam edelim ve videonun daha kriptolarla ilgili ikinci bölümüne geçelim. Şimdi kanka tabii bunlar olurken bir yandan işte biliyorsun Kiyosaki gibi isimler doların patlama ihtimaline karşılık Bitcoin, gümüş gibi varlıklara göz atmayı ihmal etmeyin derken F T X borsası son zamanlarda zaten en çok büyüyen kripto borsalarından bir tanesi ve en son işte otuz iki milyar dolarlık değerlemeye ulaşmıştı. Şirketin ekstra bir milyar dolarlık fon toplayarak kriptolarda işte zor durumda, sıkışık durumdaki girişimleri almaya çalışması gibi. Bunlar, bunlar sinyaller ve ya, yani aslında bunlar neyi gösteriyor? Birazdan göstereceğim, olay daha var. Bunlar kriptoların aslında geleceğe, yani bu tür borsaların geleceğe umutla baktığını gösteriyor. Hatta asıl sinyal şu bak. F T X borsası Visa ile partner oldu ve kripto ödemelerinin, şöyle göstereyim evet. Kripto ödemelerini tam kırk ülkede yaygınlaştıracaklar dostlar. Elbette bu haberler yani tek başına kesin böyle Bitcoin, kriptolar yükselecek yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz anlamına gelmez. Ama sorarım sana bak. Şimdi kriptolar battı gitti diye düşünce, düşünseler hiç böyle yatırımlar yaparlar mı abi? Satarlar çıkarlar ya da ne bileyim. Yani yapmazlar. Ya işte yükselirse ne olur ne olmaz biz bekleyelim o zaman bir yaparız yatırım derler mesela. Şirketler küçük yatırımcılardan sonuçta farklıdır. Günlük veya kısa vadeli değil, daha uzun vadeli bakarlar ki olayın aslında bütününü görebilsinler. Tabii ben burada kimseye al sat demiyorum, herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum ama ve lakin nasıl ki çöküşün Aralık iki bin yirmi birde başlayacağını bildiysek ki bunu zaten bak Ağustos'ta, Ağustos iki bin yirmi birde anlattığım videoyla gösterdim. Yerlerini işaret ettim. Daha ne diyeyim ama yani bunu nasıl bildiysek şu anda da hemen olmasa da dünyanın hani konjonktürel durumu oturmaya başladığı zaman daha va-, orta vadeli olarak yükseliş içinde ben o kadar pozitifim. Ba-, yani dediğim gibi yani çizdiğim yol belli, ekranda görüyorsun ki burada özel bir video yapmak istedim yani exit market alarmı diye. Ki bunda ne kadar, hani bunda ne kadar o konuda öyle düşünüyorsam şu anda da yani, e, burada da aslında uzun vadede, orta vadede yükseliş için o kadar pozitifim. Bu da bak mesela bu çizdiğimiz grafik görüyorsun. Bu da gerçekleşen işte. Görüyorsun nasıl inmiş aşağı. Ama gerçi biliyorsun yani terzi kendi söküğünü dikemez misali. Ben de bu videoya tam uygun trade yapsaydım zaten hani lan büyük kazanmıştım yani öyle söyleyeyim. Biraz yarısıyla çıktık, yarısıyla kaldık falan. Evet şimdi kanka Dünya piyasalarında tabii neler var? Bu arada yeni gelen dostlar kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmasınlar. Şimdi şurası iki bin on sekiz dönemi, tamam mı? iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz dönemleri V I X yani dünya piyasalarındaki korku endeksi ne kadar aşağılardaydı. Sonra Covid ile birlikte patladı. iki bin on sekiz şeyde iki bin sekiz mortgage krizine denk gel-, gelen seviyede o kadar patladı. Arkasından düşüş gösterse de son zamanlarda şurada çizdiğim şekilde şöyle bir artış görüyoruz. Son zamanlarda korku, piyasalarda korkuda artış var. E, D X Y'ye bakıyoruz abi. Yani doların beş büyük, e, para birimi karşısındaki gücüne bakıyoruz. E, o taraflarda da rally yapıyor. Görüyorsun yani dolar mega boğada diyoruz. Zaten karşılığını ekranda görüyorsun. Durum böyle. Bu tabii yani iki bin ikideki tepe noktaya kadar çıkabilir gibi duruyor. yüz yirmi bir yüz yirmi iki bandına kadar çıkabilir diyor, duruyor. Şimdi total markete, yani bütün kriptoların işin içerisinde yer aldığı total markete baktığımız zaman aslında burada şöyle değerlendirmek lazım. Hani burada tabii böyle bayağı işin derinliklerine girdiğimiz için genel planda biraz böyle hani burada çok fazla çizmişiz gibi görünebilir ama şöyle grafiğe baktığın zaman bile aslında anlıyorsun. Çok detayına girmeyeceğim. Gireceğim aslında birazdan ama kanka şimdi bak. Şimdi şöyle bir du-, dünya var burada. Buralar bizim iki bin on yedi iki bin on sekiz dip bölgelerimiz, tamam mı? Şimdi burada neredeyiz? Dipte miyiz aslında? Hani bütün kri-, hani böyle çok diplere düştük, şöyle olduk, böyle olduk dedik ama iki bin on sekiz on dokuz dönemlerine gelmedik. Görüyorsun, gelsek yani piyasadan daha çok daha fazla paranın çıkması lazım. Yani iki yüz milyar dolar, dolarlara market cap'in iki yüz elli milyar dolarlara o civarlara düşmesi lazım. Şu an biz dokuz yüzlerdeyiz. Yani bakma tamam. Yani burada üçe düş çıktık, dokuz yüze geldik. Yine bayağı düş-, düştük ama yani diplere gelmedik. Burada nasıl bir taktikle aslında bakmak lazım? Kripto seçeceksek. Hani ben bir tane bir şey yaptım. Altcoin sepeti yaptım. Tarihi destek sepeti. Bu ne demek? Yani şimdi bu şu demek de değil tabii. Hani düşmüş, hani bu seviyelere yani iki bin on sekiz on dokuzlara gelmedi ama hani bu şu demek değil. Bütün kriptolar da illa tepede demek değil. İçlerinden bazıları tarihi desteklere gelmiş. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani şu an uzun vadeli coin seçeceksek tabii ki de projesine her daim bakıyor olmamız lazım. Ve, e, bir yandan da hani burada çok da tepelerde değil, hani daha aşağılara inmiş. iki bin on sekiz iki bin on dokuz dönemlerindeki seviyelerine inmiş. Tabii bu inişini böyle hani fail olarak patlayarak ya da projenin, e, çöp olmasıyla değil, daha hani piyasada korkunun hakim olmasıyla oradan daha çok insanın, yatırımcının çıkmış olması gözüyle değerlendirmek lazım. Tarihi desteklere inanlardan bahsediyorum aslında. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, yani Şimdi burada tabii baktığımız zaman burada bak şimdi şuralar bizim için bir destek. Yani sekiz yüz milyar dolarlar bir destek. dokuz yüz altıdayız şu an. yüz milyar, yüz altı milyar dolar bir desteğimiz var. Yani bu tabii bizim için şu an en büyük lokomotif, iki tane lokomotif var. Birincisi Fed, ikincisi de zaten Dünya Savaşı, Rusya'nın tavrı, işte bir nükleer krizi, nükleer kriz değil aslında, kriz var zaten. Savaşın Allah korusun başlama ihtimali. Bunlar sıkıntılı gelişmeler ama hep söylediğim bir şey var. Biz bunu Covid'le öğrendik. O know-how'ı taşıyarak bu şöyle bir ifadede bulunmak istiyorum kanka. Krizler Bitcoin'i besler. Bunu herkes söyler ama krizin doğrudur da zaten. Ama krizin ilk başladığı anlarda ne vardır? Aslında dünyanın rezerv, rezerv para birimi ya da referans para birimi dolar olduğu için krizlerin ilk başlarında, ilk anlarında nereye para genelde dolara kaçar. Şu andaki Fed'e, Fed'in yükseltmesiyle, faiz yükseltmesiyle kaçan dolardan bahsetmiyorum. İkisi farklıdır. İşte burada çok büyük bir krizin olması durumunda belki dolar daha fazla şişebilir ama arkasından insanlar hani bu krizin insanların ne olduğunu anlamasıyla birlikte paranın arzı sınırlı varlıklara, gümüş, bitcoin, altın gibi varlıklara gitmesi beklenebilir. Bunun tabii tek istisnası var. Tabii bu aralar işte Fed'in yaptığı çok sert yükselişle birlikte, şurada D X Y'in yükselişini görüyorsun ya, çok sert yükselişle birlikte piyasalar yaldır yaldır yükseldi. İşte I M F, ne bileyim ne yaptılar mesela I M F falan, işte faizleri düşürün çağrısında bulundular. Bunu tabii Amerika'nın bunu umursayacağı yok. Umursamaz zaten, hani o zaman da söyledik. Ama bu kadar sert yükselişlerde bazı piyasaları da tehdit ediyor. Dolayısıyla Fed de el altından işte piyasaya para pompalama durumları yaşanabiliyor. İşte geçtiğimiz günlerde Bitcoin'in bir ufak bir rally yapmasının sebebi de bu. Yani bir iki önemli sebebi var. Bir tanesi bu. Şimdi durumlar böyle dostlar. Durumlarımız böyle. Fed'e rotayı dayadık. Ama Bitcoin'e kısa vadeli bakalım. Ayı piyasasında tabii ki de para kazanılır. Ne zaman gireceğini, ne zaman çıkacağını bileceksen. Evet, canlı yayın derken aslında canlı yayın değil. Videomuz devam ediyor. Kanka şimdi burada baktığımız zaman bak bir savaş hakim. Ayılarla boğalar arasında bir savaş hakim. Şimdi on üçünde ne var? Birkaç gün sonra, yani dört beş gün sonra falan, bugün ayın sekizi, e, şey var. E, C I, e, ne var? Şey, e, A B D enflasyonu var. Dolayısıyla enflasyon verileri Fed için çok kritik olacak. Fed'in bir önceki ayda yaptığı aşı, yani faizleri artırması ne kadar tutacak? En son yaptığı faiz toplantısından bahsediyorum. Ne kadar tutacak onu göreceğiz. Yani Fed'i aslında puanlayacağız. Eğer enflasyon düşük gelirse, yani biraz daha radikal şekilde düşerse Fed biraz daha yumuşaklaşabilir. Hani rotasyona giriyoruz zaten diyerek, ama faizleri düşürmek, faizleri artırmaktan geri durmayacaktır. Benim öngörüm bu. Ve ama bu rotasyonda eğer enflasyon düşmezse kalıcı şekilde, yani bir puanlar bile masaya gelebilir. Evet, yanlış duymuyorsun. Bir puanlık, yani yüz baz puanlık faiz artışı bile, dev bir faiz artışı gelebilir. Şimdi ama tabii burada henüz şeyi görmedik. Bak ekranda boğalarla ayıların bir savaşı var. Normalde biz neyi görüyoruz? Fed olayı yani ya da A B D enflasyonu bir yaklaşan bir top varken buralar genelde ıssızlaşıyor. Şu an demek ki o rotasyona girmedik. Buralarda hala bir savaş var. Bak ayılarla boğalar iki taraftan savaşıyorlar aslında. Ee, burada e, boğalar neyi çekmiş? on sekiz bin beş yüz dolara Bitcoin tarafında setini bir çekmiş. on sekiz bin beş yüze demek ki buralara bir setini çekmiş. Demek ki buralara doğru bir iniş bekliyor olabilirler. Fed'le birlikte belki de. Bilmiyoruz. Göreceğiz. Ama e, mümkün mü? Mümkün tabii ki de. Fed çünkü bir kere daha bas e, faizleri artırdığı zaman dolar bir kere daha güçlenecek. Şimdi burada tabii tap-, tepe noktalarda yani işte e, ayıların baskısı da var. yirmi bin üç yüz, yirmi bin dört yüz, yirmi bin beş yüz. Yani en son şuraya yirmi bir bin altı yüzlere falan bir koymuşlar ama şimdi durumlar böyle iki taraflı, bak görüyorsun ne kadar tam sağa pres bastı, başlamış dört Ekim itibariyle bu pres hattında gideceğiz ama biraz da boşalabilir dediğim gibi birkaç gün sonra, çünkü ayılarla boğalar birazcık Fed'e bırakabiliyorlar, biliyorlar ne olur ne olmaz diye. Ama yukarılardan ve aşağılardan, gerçi daha çok aşağılarda olur belki bu set, çünkü Fed tarafında yani Fed olayı gelirken bir pik yapması çok mümkün olmayabilir ama yani on sekiz bin beş yüz gibi oralara biraz daha kalıcı setler, daha sağlam setler çekmeyi düşünebilirler. Evet, şimdi t-, Bitcoin'in teknik analizine şöyle bir baktığımız zaman bura böyle bir hat içerisine gidiyoruz. Bizim burada bir kırılma yaşayabilmemiz için, yani bir tık daha orta vadeli bir mini boğadan bahsedebilmemiz için öncelikle kanka şu bölüm bak, hani yirmi bin altı yüz, tamam mı? Aklında tut. yirmi bin altı yüzü bir kırmamız lazım. Kırmak yetmez. Hiçbir zaman herhangi bir yeri kırmak yetmez. Orada stabil şekilde tutunması lazım. Bunu söyleyeyim. Şimdi burada tabii bak dört saatlikte V T Cross sat vermiş, hala al sinyali vermiyor. Al sinyali yok. Şu an bak on dokuz dört yüzlerde gidiyoruz. Düşüş daha beklenebilir buralarda. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Destek bölgemiz on dokuz bin iki yüzlerde destek var. Biraz altında on sekiz bin beş yüzlerde var. Biraz daha altında artık ana destek diyebileceğimiz bölge on yedi bin beş yüz ki hatırlıyorsan geçen sefer bir yerden on yedi altı yüzlerden dönmüştü. Aa, yani baktığın zaman kanka burada on yedi beş yüzlerde ana destek var. Yani şimdi tabii burada bir alçalan takoz var. Umuyoruz, istiyoruz ki bir yerlerden bunu kırsın ama yani bu sonuçta Fed'in baskısı var. Piyasayı baskılıyor, baskılıyor, baskılıyor. Ben bu baskılama olayını oka benzetiyorum. Ok ne kadar gerilirse sonrasında yayının, e, okunun daha doğrusu fırlaması o kadar hızlı olabiliyor. Biz bu benzetmeleri gerçekten hani moral vermek için söylemiyorum. iki bin on sekizde de yapıyorduk. O zaman iki bin on sekizde işte C M E borsasının başlattığı vadeli Bitcoin işlemleri Bitcoin'in düşüşünde en büyük rolü oynamıştı. O zaman yani Piyasayı baskıladı, baskıladı, baskıladı. iki sene baskıladı. E, sonrasında yetmiş bin, yetmiş, altmış dokuz küsürlere kadar çıktı. Yani şu demem o ki Bitcoin ne kadar uzun süre baskılanır, baskılanır, baskılanırsa arkasından gelebilecek yükseliş de o kadar şiddetli, o kadar sert olabilir. Durumlar böyle. Evet, şimdi Bitcoin'de destekleri, dirençleri söyledik. Şu an yani aslında yeni yatırımcılar için var ya, ya da acemi yatırımcılar için çok büyük öğrenme kaynağı şu an Bitcoin. Gerçekten yani ayı sezonunda öğrenemiyorsun abi. Şu an öğreneceksin ki boğa şeyde, boğada öğrenemiyorsun. Şu an öğreneceksin ki boğada, yani boğada belki hani şu an öğrenirsen belki cahil cesaretin fazla olmayacak. O yüzden milletin böyle yüz x, iki yüz haydi bakalım bütün paramızı basıyoruz dediği yerlere bildiğin için, daha donanımlı olduğun için belki çok daha dikkatli gireceksin. O an belki diyeceksin ulan millete baksana yeni geldi çat çut, yani yüz x, iki yüz x falan yapıyor diyeceksin belki. Ama bak o adamlar çok daha kolay kaybedecek o parayı. Rüzgarla gelen fırtınayla gider. Hiç unutma bunu. Bu değişmez. Ama boğa bittiği zaman, total hasılatı önüne koyduğun zaman, yani Z raporunu aldığın zaman ne gelecek abi o zaman? O zaman ne gelecek? O zaman bakacaksın ki millet yüz x yapmış, iki yüz x kaybetmiş. Sen ne yapmışsın? Ne bileyim on, yirmi, belki otuz x yapmışsın. Tamam mı? Büyük bir mega boğa, olası mega boğadan bahsediyorum. Belki yüz x kovalamamışsın ya da ne bileyim. Ama abi finalde bittiği zaman sen o adamdan yüksek ihtimalle çok büyük kazanmış olabilirsin. Durumlar böyle. Şimdi evet, Ethereum'a bakıyoruz. Ethereum tarafında. Ethereum'da kanka bak bir, bir ben tarihli konuşmayı seviyorum biliyorsun. Olduğum alısı böyleyimdir. Şimdi kanka burada yani ki daha e, iyi bilgi verebileyim. Videonun ömrü daha uzun olsun. Şimdi on yedi, evet on sekiz. on sekiz Ekim, on sekiz Ekim'e kadar Ethereum'da bir kırılma bekliyorum ben. Ki zaten on üçünde F E D var. F E D'le birlikte muhtemelen burada bir kırılma yaşayabiliriz. Muhtemelen aşağı yönlü de olabilir. Çünkü Fed'in baskısı, herkes biliyor bunu. Hani bu Fed'in bir tur daha baskılayacağı. Ama şöyle de yaşanabilir orada. Böyle sert hareketler yaşanıyor. F E D günü zaten on üç, on üçünde canlı yayın yapacağız. Bir aksilik olmazsa. E, o yüzden kanala şimdiden abone ol ve o gün mutlaka bekle. sekiz buçukta gireceğiz. Yine artık Kripto Sözlük'te bir geleneksel haline geldi. Canlı yayın yapacağız dostlar. on üçünde ve tabii bir de F E D toplantısında. Şimdi kanka burada Ethereum'da destek bölgemiz bin üç yüz dolar. Direnç bölgemiz bin üç yüz seksen. Normalde baktığın zaman Ethereum, Ethereum'un geliştirmesi, Proof of Stake gibi bir hikayeyi uzun süre içerisinde barındırdığı için Ethereum genel olarak en az düşenlerden bir tanesi oldu. Mesela B N B de öyle. B N B de öyle ama Ethereum'da en az düşenlerden bir tanesi oldu. Bakalım, destek bölgesi bin iki yüz seksenlerde var bir de. Onu da söyleyelim. Şimdilik böyle te- tepe noktası bin beş yüz. Yani hep aslında tepe nokta bayağıdır bin beş yüz dolar Ethereum'da. Yani e, şu an bin beş yüz doları geçecek bir hikayesi yok. Ama yani ayı sezonunda da para kazanılır. Bunları bilmek lazım.
Yani e, enseyi karartacak bir durum yok. Özellikle, özellikle, özellikle ilk bölümde, videonun ilk bölümünde anlattığım o kaotik ortam, yani nükleer savaş gibi, Allah korusun öyle opsiyonlar gelirse bütün, yani ilk başta belki dediğim gibi para dolara kaçabilir ama sonrasında kriptolara, özellikle arzı sınırlı olanlara, ki Ethereum'un Proof of Stake'e geçişiyle birlikte Ethereum'da arzı sınırlı varlıklarda, yani Bitcoin kadar olmasa da önemli bir aday haline geldi Ethereum'da. Evet, bu bölümde anlatmak istediklerim bu kadar. Beğendiysen like tuşuna basmayı unutma. Ledger yarışması da başlatıyoruz. Devam edecek, devam edecek. Kanala abone ol, lütfen desteğini göster. Videoyu beğen, bildirimleri aç ve yorumlarını mutlaka yaz. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.